Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teke Tek'in on üçüncü bölümünü çekiyorum. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım kim geldi? Evet, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Dayıren Barcelona hastası sanırım. Ata yüz, yüz on sekiz, orta sahası yüz on yedi, defans yüz on sekiz. Yine arkadaşlar gerçekten <laughs> yenemeyeceğiz, zor yeneceğiz gibi duruyor. Bayağı yenileceğiz, berabere kalacağız. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, adamın yok, bizim kadromuş. Kadromuş. yüz on dört genimiz. Adamın kadrosu yüz on sekiz. Ee, evet arkadaşlar, bu adam bizim işimizden geçecek gibi duruyor. <laughs> Gerçekten diyorum. Şuraya verdim. Pele. Evet, son aldı tabii. Son alır. Herkese İlkay Gündoğan var abi. Bende niye yok? Bende niye çıkmıyor? Ah be Roberto. Adam hemen geldi arkadaşlar. Belli abi, hep pro veriyor bana. Hep pro veriyor. A- adam gibi böyle aynı genli adamlar olsa güzelce kapışacağız da. Adam bildiğin adam yüz otuz yen. Son falan var abi. Bu nasıl bir kadro? Pasa basıyorum, pas verecek mi? Bir gol ya. Ah ya Roberto, sağa git diyorum. Sen düz gidiyorsun be. Ya niye gitmiyor bu? İnternetimde de bir şey yok. Ah hocam. Orta sahamız defeat oldu arkadaşlar. Abi bu neymiş ya? Her geliyorlar. İnternetin dibindeyim bu arada. Böyle hata vermesi çok saçma. Ah ya, sağ altı kaydırıyorum. Niye kendi hareketini yapıyorsun ya? Vallahi çıldıracağım.
Üf, vereceğiniz pasın ben ya. Hep de zaten internetin dibindeyim arkadaş. Neyini yapıyorsun ya? Önümde şu anda. İnternet. Dibindeyim. Pas. Ama Rodrigo. Üf ya, ne gol, gol niye atamıyorsunuz siz, salak mısınız? Salak da Rodrigo'yu sol kanat oynatıyor. Pasa tıklıyorum, adam uzaklaştırıyor ya. Hiç dinlemiyor bunlar beni. Kendi kendine sağ kaydı, gördünüz mü? Ama ya pas versene, pasa tıklıyorum ya. İnternetin de dibindeyim arkadaş, dibindeyim. Oh be, direkten döndü sonunda adamın salak şutu. Pas verseydim keşke. Hep pro verdiği için arkadaşlar yeniliyoruz tabi. Hep pro veriyor. Oyunda veriyor. İnternetin dibindeyim yani. Hala internet hatası veriyor. Ya git. Git. Bak hala uzaklaştırı basıyorum, hala duruyor. Anlamadım ben bu şeyi ya vallahi.
Sinir oldum vallahi şu salağa. Esniyor bir de. Git. Git. İnternetim bu dibindeyim vallahi. Bakın size de göstereyim. beş tane gösteriyor ama bu salak oyun. Telefondan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. yedi bin artı kupa nasıl verdi ya. Neyse yeniliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.